Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bakın, yukarıda gökkuşağı var. Bak, bu da Lokum. Kılçığın ruhu eşeği. <laughs> Kılçıktan daha yılışık bir köpek varmış burada. O da Kılçık gibi tavuklara hiç karışmaz. Sabah gider, akşam gelir. Bu arada ben tavukların yumurtasını 3 TL'den satıyorum. Yani tanesi 3 TL. Lokum çok obur bir köpek. Sürekli yemek yemek ister. Ben dışarı çıkınca bana yılışır. Üstüme atlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.